Kripto Para Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan Bitcoin'i ve bazı altcoin'leri sizler için inceleyeceğim. Arkadaşlar videoyu çektiğim sırada şu an için özellikle Rusya ve Ukrayna açısından yapılan toplantının sonuçları gelmedi. Bu toplantının sonuçları da kripto paralar açısından önemli olacaktır. Öncelikle bunu bildirmek istiyorum. Ben onlardan bağımsız bir şekilde yorum yaptım. Burada tekrardan sizlere bildirmek istedim. BTC'de ani bir hareket geldi. Günlerdir sizlere bahsetmiş olduğum bazı direnç noktaları söz konusuydu. Şu an için bu direnç noktalarını zorluyor ve gerçekten çok volatil hareketler söz konusu. Ve burada Rusya'nın bunda etkisi olduğunu unutmamak gerekiyor. Çünkü Rusya'da Bitcoin'e kaçış hızlanmış durumda. Bunda en büyük sebeplerinden birisi zaten şu. Yani aslında kripto paralar şu an için gerçek manada çok büyük bir sınavdalar arkadaşlar. Ve şu an için hem kripto paralar açısından hem de kripto para borsalar açısından değerlendirdiğimiz zaman Ukrayna'nın bugün bir başvurusu vardı arkadaşlar. Özellikle de bu başvurularını yaparlarken şundan bahsetmişlerdi. Rusya'daki kripto para borsalarının, yani kripto para kullanıcılarına borsaların kapanmasını istediler ve bu Binance tarafından ve birçok borsa tarafından reddedildi arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir durumdu. Peki bu durum neden çok önemli? Çünkü arkadaşlar bakın şu an için dünya ülkelerinin bazıları bir araya gelmiş ve bir tane ülkeye yaptırımda bulunuyorlar. Şimdi bunun haklı ve haksız tarafını tartışmıyoruz. Sadece olayı anlayabilmemiz açısından anlatıyorum. Şu an savaşın içerisinde birebir bulunan iki ülkeden birisi bir istekte bulunuyor ve bu istek kripto para borsaları tarafından reddediliyor. Bu aslında çok büyük bir sınav demektir. Çünkü dünya piyasasına baktığımız zaman Rusya'nın yaptığı hamle tamamen haksız bir hamle olarak görülüyor. Ve bu kripto para borsalarının içerisinde bulunduğu ülkeler açısından da değerlendirdiğimiz zaman bu savaşın karşı tarafında olduğunu, yani Ukrayna tarafında olduğunu görüyoruz. Ama buna rağmen kripto para borsalarının yapmış olduğu bu hamle hem Bitcoin açısından hem kripto paralar açısından şu anlama geliyor. Yani finansal özgürlük açısından aslında çok önemli bir sınav olduğunu düşünüyorum ben. Eğer Bitcoin gerçek manada bu sınavı geçmeyi başarabilirse ve borsalarda bu sınavı geçmeyi başarabilirlerse, ki merkeziyetsiz yapıdaki borsaları çok daha ayrı incelemek gerekiyor. O zaman önümüzdeki süreçte kripto paralar gerçekten dünya ekonomisinde daha büyük etkiye sahip olacaklardır diye düşünüyorum. Bu gerçekten çok önemli bir ayrıntıydı. Bunun dışında bakın özellikle de rublenin çok büyük bir değer kaybı söz konusu. Ve elinizde eğer sizin ülkenize ait bir para birimi varsa ve bu para birimi enflasyona, yaşanan olaylara karşı, özellikle de dolar. Çünkü dolar neden önemli? Dünyanın rezerv parası olması açısından önemli. Ona karşı çok büyük bir güç kaybediyorsa siz elinizdeki varlığı en azından gücünün yitirilmesini önlemek açısından bazı hamlelerde bulunursunuz.
Yani ne yaparsınız? Dolar alırsınız, emtia alırsınız. Şu an için Bitcoin'e bir etki söz konusu. Sonuç olarak arkadaşlar kripto paralar açısından bu gerçekten çok önemli ve eğer bu görmüş olduğumuz unsurlar neticesinde bu sınavda başarıyla atlatmayı başarabilirse kripto paralar gerçekten önümüzdeki süreçte dünya piyasasında farklı yerde bulunacaklar diye düşünüyorum. Şimdi tekniksel veriler dışında değerlendirme yapacağımız zaman günlük bazda turuncu alanın çok daha önemli olduğunu tekrardan sizlere hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar Bitcoin bu hamleyi yaparken altcoin'lerde hala istenilen seviyede bir hamle olmadığını görüyoruz. Çünkü Bitcoin şu an için dominans etkisiyle de yükseliyor. Öncelikle bundan da bahsedelim. Zaten BTC daha önceleri eğer dominans etkisiyle de daha önce de belirttiğim gibi dominans etkisiyle bir hareketlilik varsa zaten Bitcoin'de Bitcoin önce hareketini gerçekleştirir. Sonrasında da altcoin'ler bu harekete eşlik ederler. BTC açısından da şunu değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar öncelikle şunu da belirtmek gerekiyor yani. Bitcoin bu hareketine başlamadan önce de dün özellikle Twitter'da tekrardan bir altcoin paylaşmıştım. Orada şundan da bahsetmiştim. Yani şu an için tabii ki haber akışı, piyasa şartları, gelgitler yüzünden çok riskliydi. Bunun net bilinmesi gerekiyor. Şu an için piyasaların tamamen düzeldiğinden asla bahsedemeyiz. Bu çok net bir durum. Ama altcoin'ler açısından tekrardan dönüş emareleri vardı. Ama zaten bundan önce de altcoin'lerde zaten belli başlı bazı hareketlikler vardı. Yani birçok altcoin'i değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar zaten bakın BTC hareketiyle beraber şu görmüş olduğumuz alanlarda yani tekrardan bir yükseliş emaresi içerisindelerdi. Bazı altcoin'ler tabii ki bu hareketini çok net bir şekilde gerçekleştirmemiş olabilirler ama bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerden sonra Atom'da gelişen hareket ne kadar? %40. Örneğin buradan Fantom'a gelelim mesela. Son dönemlerde BTC hareketiyle beraber gerçekleştirdiği hareket açısından değerlendirdiğimiz zaman %30. İşte burada Ethereum değerlendireceksek arkadaşlar bakın şu son özellikle yeşil alan kırılımından sonra gelişen hareket %16. Yani bazı coinlerde %30, %40, %50'lik hareketlikler bile söz konusu. Tabii ki bazı coinler hala yerinde sayıyor olabilir ama önemli olan doğru zamanda doğru coin de bulabilmek. Bunu her zaman size anlatıyorum. Bakın bunlardan birisi Waves. Waves özellikle bizim Alice ve Atom'la birlikte, Avax'la da birlikte aynı zamanda katıl butonundaki arkadaşlarla paylaşmış olduğumuz bir coin'di. Ve Waves şu an için arkadaşlar yakalamış olduğumuz oran %57. Yani piyasa şartları ne olursa olsun eğer doğru yerde doğru zamanda bulunabilirseniz ondan sonra yapılacak tek şey arkadaşlar riskinizi yönetebilmektir. Eğer şimdi Bitcoin açısından bakın gerçekten çok sert hareketlikler söz konusu. Bunda etkisi zaten belli. Çünkü Rusya'da gerçekten Bitcoin'e bir kaçış söz konusu. Bunu zaten birçok haber kanalı açısından da değerlendirebiliriz. Burada altcoin'ler açısından da değerlendireceğimiz zaman arkadaşlar bakın Ethereum cephesinde özellikle değerlendirme yapacağımız zaman şu görmüş olduğumuz kırmızı bölge önemli bir alan ve bu alanı şu an için geçmeye çalışıyor. Düşen trend açısından değerlendirdiğimiz zaman da arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerde düşen trendi kırmaya çalışıyor. Hatta kırmış.
O zaman ne yapacağız? 2774 bölgesi altı kapanışla stop olmak kaydıyla buradan Ethereum istiyorsanız takip edebilirsiniz. Diğer bir ikinci düşüş açısından değerlendirmeler yapacak olursak da bu kırılımdan sonra hedef bölgesi şu an için 3000 bölgesi. 3000 bölgesi bizim kilit bölgemiz. Eğer Ethereum bu alanı geçmeyi başarabilirse o zaman tekrardan o alanlardan sonra takip edebilir. Metaverse coinlerden birisi olan Mana açısından da bir değerlendirme yapacaksak arkadaşlar, turuncu alan 2.7 bölgesi benim için. Kırmış 4 saatlikte bir retest yapıyor. Eğer Mana açısından da bir değerlendirme yapacaksak ve düşen trend açısından bir değerlendirme yapacaksak burada da düşen trendin kırıldığını ve şu an için retest edildiğini görüyoruz. Akabinde eğer bu hareketlilik devam edecekse 3 Tether paritesi ilk hedef bölgesi, o bölgede geçirirse 3.42 bölgesi ve kademeli olarak 3.43 bölgeleri, özür dilerim, önemli bir direnç bölgesi ve bu alanda geçirirse 3.72 ve 4 bölgelerine tekrardan gidebilir. Şimdi Filcoin'e özellikle gelmek istiyorum. Filcoin'de de günlük bazda özellikle daha önce de sizlere paylaşmıştım. Bakın kırmızı alanda ABCD formasyonunun tamamlandığını, günlük bazda belli oranlarda egaleler olsa bile şu an için altında durduğunu, ikili dip formasyonunda söz konusu. Bu yüzden bana göre Filcoin gerçekten, yani buradan dönmeyecekse artık nereden dönecek diye bir paylaşım yapmıştım aslında katıldaki arkadaşlara. Tabii ki burada önemli olan bir şeyi takip ederken doğru yerde takip edebilmek. Burada eğer fil takip edilecekse günlük bazda şu alan gerçekten önemli. Yani 21.52 hatta 22.93, 23 bölgeleri. Bu alanlar kırılabilirse filde tekrardan yukarı yönlü hamleler gelebilir. Bu saatten sonra eğer fil takip edilecekse de arkadaşlar 20 paritesi altındaki kapanışlara, 4 saatlik kapanışlara dikkat ederek takip etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. TLM'ye geleceğim. TLM'de günlük bazda önemli, yani görmüş olduğumuz bir durum söz konusuydu aslında. TLM'de bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda bir trend çizgisi çektiğim zaman bu trend çizgisinin daha önce sizlere paylaşmış olduğum link açısından da öyle, biraz sonra onu da paylaşacağım. Bakın yükselen trend ve burada indikatörün açmış olduğu destek alanı özellikle mükemmel bir şekilde çalışmış durumda. Bu yüzden TLM'de özellikle eğer 0.11 bölgelerini geçmeyi başarabilirse yeniden yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilir. Teta'yı detaylı bir şekilde ikili dip formasyon açısından bundan 2 veya 3 video önce çok net bir şekilde sizlere paylaşmıştım. O videoyu mutlaka izlemenizi istiyorum. Çünkü orada paylaşmış olduğum coinleri de takip edebilirsiniz. Gerçekten önemli görmüş olduğum coinler vardı ve bu coinleri sizlerle beraber de orada paylaşmıştım. Ve bu açıdan da değerlendirme yapacağımız zaman Teta'da özellikle şu an için ilk hedefin 3.33 bölgeleri olduğunu görüyorum. Eğer bu alanlar üzerinde kalmayı başarabilirse tekrardan yukarı yönlü özellikle 3.73 bölgesi ve şurada neckline bölgesi var, 4.40 bölgesi, ikili dip bölgesinin zaten eğer bu alan kırılırsa çok daha sert hareketler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Bu açıdan değerlendirebilirsiniz istiyorsanız ama kesinlikle stoplu bir şekilde ilerlemek her zaman doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi bunun dışında arkadaşlar linke gelmek istiyorum. Bakın link hala takip ettiğim ve takip edeceğim coinlerden birisi. Haftalık bazda da istediğim bölge üzerinde kalmayı başarabildi. Günlük bazda bölge egale olsa bile arkadaşlar altında bağımsız kapanış gelmediği için günlük bazda sizlere söylemiş olduğum bu trend çizgisi hala geçerliliğini sağlıyor. Burada özellikle günlük bazda açılan bir direnç alanı var. Burası 15-10 bölgesi. Eğer link bu bölgeyi geçmeyi başarabilirse yukarı yönlü tekrar takip edebilecek coinlerden birisi olabilir. XRP açısından da bir değerlendirme yapacaksak 0.70 bölgesi kırıldı. Bu bölgeler aslında önemli bölgelerdi. Şu an için özellikle de tekrardan yeniden bir hareketin gelebilmesi açısından değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar öncelikle şuranın yani 0.7883 bölgesinin geçilmesi önemli. O bölgeler geçilirse destek ve dirençler açısından istiyorsanız sizler de takip edebilirsiniz. Adaya gelelim. Adada bir bölgesi hala çok önemli bir direnç alanı. Öncelikle bundan bahsetmemiz gerekiyor. Eğer bu alan geçilebilirse akabinde güzel bir şekilde takip edilebilir. Şu an için 4 saatlikte güçlü bir mumla 913 bölgesi kırılmış. Ve şu görmüş olduğumuz alanlarda eğer şu görmüş olduğumuz bölgeyi işaretleyeceksek burada bir tobo kırılımı da var arkadaşlar. Bunu hemen bakalım buradan. Bakın şu görmüş olduğumuz bölge omuz. Şurası bir baş bölgesi ve şurası da sağ omuz bölgesi arkadaşlar. Şunu biraz daha ilerleteyim, biraz daha görülsün. Evet. Şu an için eğer bu formasyon çalışacaksa arkadaşlar şu görmüş olduğumuz siyah bölgeden sonra hedef 1.14 bölgesi. Bu bölgelerden sonra gelişecek hareket açısından değerlendirdiğim zaman ne kadar bir hareketlilik bu? %22'lere varan bir hareketlilik. Ama burada şu an için retest yapabilir. Bunun öncelikle bilinmesi gerekiyor. Burada eğer 0.913 bölgeleri üzerinde kalmayı başarabilirse sizler de takip edebilirsiniz. Bu bölgelerden sonra takip edecekseniz de kademeli bir şekilde takip edilmeli ve kesinlikle arkadaşlar burada eğer risk getiri analizleriniz açısından doğruysa son mumun altındaki kapanışlar 875 bölgesi stop olarak değerlendirilebilir. Ama bu sizler için risk açısından yüksek olabilir. Buradan özellikle ben retest yapmadan pek coin almam ama şu an için ani yükselişler söz konusu. Stop alanı çok yüksek oluyor. Sizler kendinize göre bir stop bölgesi belirleyebilirsiniz. Shiba'ya geleceğim. Shiba'da da arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğumuz bir tobo kırılımı gelebilir. Aynı zamanda düşen trend açısından bir değerlendirme yapacaksak da şu görmüş olduğumuz bölgelerden aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Şimdi burada kısa vadede 4 saatlikte bakın şurada yükselen bir trend var. Bu trend şu görmüş olduğumuz alanda kırılmış. Aslında burada bir overblock bölgesi de var. Yani şuraya dikkat etmek gerekiyor şu görmüş olduğumuz alana. Yani şu görmüş olduğumuz bölgelerden sonraki hareketlilik neticesinde 0.31-23 bölgelerine gelip buradan tekrardan sat yiyebilir. Şu an için hedef bölgesi bana göre burasıdır. Eğer şu görmüş olduğumuz alanlar açısından değerlendirdiğimiz zaman. Burada da bir kırılım söz konusu ve retest söz konusu arkadaşlar. Bu kırmızı bölge günlükte stop olarak belirlemiş olduğum bölgeydi. Buranın şu an için bir geçerliliği söz konusu değil. Eğer SHIB de bu alanlardan sonra çalışacaksa arkadaşlar gelişebilecek hareketlilik %28 kadar bir hareketlilik olabilir.
Bu yüzden sizler de belli oranda destek ve dirençleriniz açısından takip edebilirsiniz. Şimdi iki tane bölgeyi böldüğümüz zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanda tam 2541 bölgesinde bir direnç alanı var. Şu an için burada durmuş durumda. Burada özellikle de her zaman belirttim, yani destek ve dirençler açısından söylemiş olduğum bölgelerin bölünmesi önemli. Bakın burada da 3123 bölgesine dikkat edeceğiz. İlk satış yiyebileceği, yani eğer bu yükseliş gelecekse bu bölgelerden satış yiyebilme ihtimali olabilir. Kısa vadede olup tekrar şu görmüş olduğumuz 24, 27, 84'e gelip sonra hareketine devam edebilir. Sadece burada görmüş olduğum kısa vadede bir olay olduğu için sizlere bunu paylaşmak istedim. Sizler de istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Burada da 23.80 bölgesi SHIB için önemli bir destek alanıdır. Bu bölge stop bölgesi olarak değerlendirilebilir. İstiyorsanız o bölgeleri de takip edebilirsiniz. Litecoin'e geleceğim. Litecoin açısından da değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın Litecoin'de de şu görmüş olduğumuz bölgelerde düşen trendin net bir şekilde kırıldığını ve şu an için bir retest yaptığını görüyoruz. Bu da gerçekten önemli bir hareket. Ve Litecoin açısından da değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın Litecoin'de satış gelebilecek bölgeyi hemen tekrardan sizlere net bir şekilde belirteyim. Bu hareketlilik neticesinde Litecoin şu görmüş olduğumuz alana kadar gidebilir. Ve bu alandan sonra özellikle de bakın şöyle sizlere göstereyim. Yani şuradaki hareketlilik neticesinde burada biraz oyalanıp şu alana gelip bu alanı kırdıktan sonra buraya gidip buradan kısa vade düşüşten sonra belki tekrardan yeni yükseliş gerçekleştirebilir. Litecoin takip edecekseniz bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Litecoin açısından da değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerde tekrardan bir formasyon oluşturulmaya çalışıyor. Yani net bir formasyon ve bu formasyonun özellikle de hemen şöyle belirtelim. Şu görmüş olduğumuz dip bölgesiyle tepe bölgesini, yani kırılım bölgesini işaretlediğimiz zaman arkadaşlar bu bölgelerden sonra görmüş olduğumuz zaman bu bölgeler zaten hedef bölgeleri açısından da değerlendirilebilecek bölgeler. Burada da özellikle de arkadaşlar overblock açısından bu bölgelerin önemli olduğunu belirtmek için sadece sizlere gösterdim. Bu hareketlilik şu an için bir retest ve güzel bir hareketlilik. Eğer üstünde kalmayı başarabilirse tekrardan Litecoin içinde yukarı yönlü yeni hamleler gelebilir. Litecoin bu saatten sonra özellikle de 106.8, 106.4 bölgene kadar yapabileceği bir geri çekilme normal kabul edilir arkadaşlar. Kırılım olsa bile önemli olan burada benim için son mumun altında kapanışın gelmemesi. Ve şu an için değerlendirme yaptığım zaman hala özellikle de şunu belirtmek istiyorum. Yani düşen trend kırılmış ama buradaki topa formasyonu özellikle kırılmış durumda değil. Çünkü topa formasyonu boyun bölgesinin kırılabilmesi için geçilmesi gereken bölge 115 bölgesi arkadaşlar. İlk önce bu bölgeye gidip bölgeye geçtikten sonra tekrar hareketine devam edebilir. Bu yüzden Litecoin takip edecekseniz o bölgelere dikkat etmeniz gerekiyor. Band çok soruluyordu. Band'da da buna benzer bir hareketlilik var. Bakın 4 saatte şuradaki destek alanı harika çalışmış ve buralardan tepkilerini almış. Şu görmüş olduğumuz bölge özellikle 4.22'lik bir alan var. 3.81 bölgesi önemli bir Direnç alanı, öncelikle bunu bilmek gerekiyor. O bölgelere dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bu alan kırılırsa kademeli bir şekilde istiyorsanız arkadaşlar sizler de takip edebilirsiniz. Dash'a gelelim. Özellikle büyük coinler açısından biraz değerlendirme yapmak istiyorum sizlere. Bakın Dash'ta da aslında burada mükemmel bir setup oluşmuş durumda şu an için. Özellikle baktığımız zaman bu setup kırılmamış ama gerçekten mükemmel bir tobo formasyonu söz konusu arkadaşlar. Bakın burada ve birçok coin'de zaten buna benzer hareketlilikler söz konusu. Bunu çizemedik, hemen yeniden yapalım. Birçok coin'de de zaten buna benzer hareketlilikler söz konusu arkadaşlar. Ve eğer bu tobo formasyonları çalışırsa arkadaşlar akabinde şu görmüş olduğumuz bölgelerde ve altcoin'ler açısından bu bir trend dönüşümüdür. Ve hedefler açısından değerlendirdiğimiz zaman da şu görmüş olduğumuz bölgelerden sonra yapılabilecek bir hareket ve kırılımdan sonra gelinebilecek bir hareket açısından da %25'lik bir hareket gelebilir. Özellikle bu alanlarda bu kırılımlara dikkat etmek gerekiyor. Yani burada 96 bölgesi, 96.5 bölgesi kırılırsa akabinde istiyorsanız sizler de takip edebilirsiniz. Bu saatten sonra takip edilecekse de arkadaşlar burada 88 bölgesi altı kapanışlar stop olmak kaydıyla istiyorsanız sizler de bu saatten sonra takipte bulunabilirsiniz. Gala'ya geleceğim. Gala açısından da bir değerlendirme yapacaksak arkadaşlar bakın günlük bazda özellikle Gala'ya geldiğimiz zaman şu görmüş olduğumuz bölgelerde bir trend var. Şimdi bu bakıldığı zaman gerçekten büyük bir obo formasyonu görülebilir. Ama bu formasyonlar her zaman trend dönüşümü olarak düşünülmez. Şimdi bu büyük bir fotoğrafta böyle olduğu için sadece obo olarak baktığımız zaman eğer bu kırılırsa gerçekten büyük bir çöküş var fotoğrafta. Yani burada yapılabilecek şeylerden birisi şu: kırmızı bölge üzerinde kaldıkça takip edilmesi gerekir. Çünkü bu tarz formasyonlardan sonra devam formasyonları olarak da devam edebiliyor. Şimdi kısa zaman aralığına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada önemli olan belli oranlarda yapacağınız işlemlerde stop kullanıp takip etmek. Bakın burada şu an için kısa zamanda bir düşen trend kırılımı ve retesti söz konusu. Burada 0.26 bölgesi önemli bir direnç alanı. İlk etapta bu bölgeyi denemek isteyebilir. Eğer bu alan geçilirse arkadaşlar tekrardan değerlendirmek gerekirse bakın şimdi şöyle değerlendirelim. Şu görmüş olduğumuz bölgelerde bir yükselen trend var. Kısa zaman aralığında değerlendiriyorum. Ve bu yükselen trend şu görmüş olduğumuz bölgede egal olmuş. Bu egal olurken de arkadaşlar bu hareketi başlatan iki tane bölge var aslında. Ve bu yüzden eğer bu bölgelerden sonra tekrardan Gala'nın şu görmüş olduğumuz alanlara kadar bir yükseliş yapması beklenebilir. Yani bu yüzden eğer Gala bu bölgelerde bölgeleri özellikle geçtikten sonra bölgeler üzerinde kalmayı başarabilirse burada destek ve dirençler açısından takip edilmesi önemlidir. Ve bu açıdan da bakın şu görmüş olduğumuz bölge özellikle turuncu bölge geçildikten sonra yeşil bölge hedef olur. Bu alanı kırarsa mavi bölge ve yeşil bölgeye gelip buradan saat deyip tekrardan yukarı yönlü yeni hamle gerçekleştirebilir. Bölgeyi sert bir şekilde geçebilir de şu an için bilmiyoruz. Ben sadece şu görmüş olduğum setuplar doğrultusunda sizlere anlatım yapmaya çalışıyorum. Ve kısa vadede bir stop bölgesi olarak belirlenecekse de 0.24 altı kapanışlar stop olarak değerlendirilebilir. Bakın şu görmüş olduğumuz hareketlerin neticesinde şu alana kadar yapılacak bir geri çekilme aslında çok normal bir geri çekilme. Bu yüzden 0.23.9 bölgesi stop olarak yani ama kapanışlar açısından değerlendirilebilir.
Burada da söylemiş olduğum gibi bu alanlara dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Birçok coin'i zaten sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Özellikle de bu açıdan büyük coin'leri biraz sizlerle paylaşmak istedim. Bakın Tron cephesine gelelim. Tron cephesinde de Tron şu an için günlük baza geldiğimiz zaman arkadaşlar yeşil alan üzerinde kalma çabası içerisinde 0.58 bölgesi üzerinde. Eğer bu alan üzerinde kalmayı başarabilirse ilk etapta 0.61 direnç bölgesi ve akabinde 64-69 bölgesi direnç bölgeleri. Bu bölgeleri geçmeyi başarabildikçe de diğer direnç bölgelerine doğru yeniden bir hareketlilik gerçekleştirebilir. Şimdi günlük bazda bakın burada da aynı zamanda bir tobo formasyonu söz konusu. Bakın bu tobo formasyonu açısından değerlendirdiğimiz zaman eğer şu görmüş olduğumuz dip bölgesinin altına gelmediği sürece benim için geçerliliğini sürdürür. Birçok insanın çok farklı bakış açısı olabilir ama benim için şu görmüş olduğumuz setup hala bir tobo setup'ıdır ve bu günlükte gelmesi önemlidir. Bu açıdan eğer günlükte bu bölge kırılırsa 0.7 bölgesi 71 bölgesi, bu sadece şöyle düşünülmemelidir. Yani bu işte tobo hedefi açısından bu bir trend dönüşüm formasyonudur. Bu açıdan değerlendirilmesi gerekir. Sadece hedefler açısından değil. Şimdi NIO'ya geleceğim arkadaşlar. NIO kırmızı alan 22.60 bölgesi hala bu bölgeler üzerinde kalmakta. Çok büyük güçlükler çekiyor. NIO eğer o alanı kırarsa o alanlardan sonra takip edip sizler de belli oranlarda stop kullanabilirsiniz. HOT'a gelelim. HOT açısından da değerlendireceğimiz zaman arkadaşlar HOT'ta da şu görmüş olduğunuz bölgelerden sonra gerçekten büyük bir düşüş gelmişti. Ve HOT bölgelerden sonra toparlanacaksa bile %150'lere varan hareketler gelebilir. Haftalık bazda HOT açısından şurada bir direnç kırılımı söz konusu. Tekrar üstüne geçmeye çalışacaktır. Bu önemli. Daha kısa zaman aralığında bir değerlendirme yapacaksak da arkadaşlar bakın HOT açısından bir değerlendirme yapılacaksa, kısa vadede bir düşüş trendi açısından bir değerlendirme yapılacaksa bakın şunu ben egale geçiyorum. Çünkü şu görmüş olduğumuz bölge ile şu görmüş olduğumuz bölgeyi birleştirdiğim zaman tam bir uyum içerisinde. O yüzden şu görmüş olduğumuz iğnelemeyi tekrardan yeniden bir düşüş açısından değerlendirip şöyle deneyebilirsiniz. Ama şu an için düşen trendin kırıldığını söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Şu an için retest gerçekleştiriyor. Çift 0.43 bölgesi altı özellikle şu an için kapanış gelmesi süreci sorun yok ama bana göre çift 0.41 bölgesi altı kapanışta stop olmak kaydıyla istiyorsanız buradan sizler de Holo'yu takip edebilirsiniz. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için de mutlaka zil butonunu açıp abone olmanız gerekiyor. Katıl butonundan da bana destek verip çok daha fazla altcoin'e teknik verilerine çok daha önceden ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.